Çalışanların gündemini değerlendirdiğimiz yayınımızdan herkese selamlar. Bugün neleri konuşacağız? Bugün kademeli emeklilikte hangi gelişmeler yaşanıyor, hangi çalışmalar öne çıkıyor? Bu konuları konuşacağız. Daha sonra memurlarla ilgili önemli gelişmeler oldu 4-5 günde. Bu konuyu biraz daha detaylı ele alacağız. Daha önce de bir iki yayın yaptık memurlarla ilgili duruma, üst düzey bürokratlara ve kariyer uzmanlarına bir ek zam önergesi vardı. Bütçe kanununa eklenmesi için komisyona sunulan ve komisyonda oy birliğiyle kabul edilen bir önerge vardı. 4-5 gündür de tüm kesimlerden, yani habercisinden siyasetçisine kadar, sendikacısına kadar, memurların tamamına kadar hepsi bu konuyu konuştu. Son bir hafta içerisinde pazartesiden bu yana bu konu ile ilgili aslında niçin bu tepki oldu? Yani şu daha önce örneğin doktorlara ek zam yapıldı, bu kadar tepki gösterilmedi. Yani sendikalar tarafında tepki ortaya konmuş olabilir ama memurlar kısmına baktığımız zaman çok fazla tepki olmadı. Diğer hakim savcılarla ilgili çalışma oldu. Bundan 10 yıl öncesinde akademisyenlerle ilgili çalışmalar oldu. Çok fazla tepkiler olmadı ancak bugün kariyer uzmanlarına ve üst düzey bürokratlara yapılan çalışmaya çok fazla tepki oldu. Bunu biraz daha irdeleyen bir yayın olacak. Şimdi ilk olarak kademeli emeklilik kısmına gelelim. Kademeli emeklilik de aslında şu an biraz şey oldu, hani ne zaman çözüleceğini biraz ipuçları da gelmiş oluyor bu kapsamda. Genele yayılmayan hiçbir çalışma artık ülkemizde karşılık bulmuyor. Niye bulmuyor? Çünkü emeklisinden asgari ücretlisine kadar, kamu çalışanlarından özel sektör çalışanlarına kadar tamamı aslında kaybettiğini düşünüyor. Aslında zor durumda olduğunu düşünüyor ve bu şartlarda bir kesime bir çalışma yapıldığı zaman büyük tepki topluyor. Kademeli emeklilik noktasında da 2023 yılında EYT çalışması yapıldı. EYT çalışması eksik yapıldığı için bir adaletsizlik yaşandı. EYT çalışması hatta kanunlaşmadan önceden beri bu mücadele veriliyor. 2023 Şubat ayından beri bu mücadele veriliyor. Niçin veriliyor? Çünkü deniliyor ki EMAD Derneği'nin ya da kademeli emeklilikle ilgili adaletsizliği yaşadığını düşünen ve bunu yüksek sesle dillendiren kişilerin dediği şey şu. Diyor ki akranlar arasında 2 yıldan fazla yaş farkı olamaz emeklilikte. Ve bu anayasa hükümlerinden tutun da uluslararası sözleşmelere kadar ya da diğer ülkelerdeki uygulamalara kadar baktığımız zaman aslında doğru. 2 yıldan fazla olmaması gerekiyor. Yani örneğin 1999 8 Eylül öncesinde işe girenlerle 8 Eylül sonrasında işe girenler arada 3, 1 ay, 2 ay, 3 ay, 1 yıla kadar diyelim. Aradaki o 1 yıl içerisindeki sigortalı olanlar arasında biri 43 yaşında, diğeri 60 yaşında emekli olursa burada büyük bir adaletsizlik yaşandığını herkes hisseder. Kademeli emeklilikle ilgili mağdur olan ya da adaletsizlik yaşadığını düşünen kişiler bunu çok derinden hissederler. Yani 3 yıl olsa 5 yıl olsa dersin ki tamam, ama 17 yıl dediğimiz şey bir ömrün üçte biri demektir. Bir ömrün hemen hemen üçte birine tekabül eden miktarda ya da zaman, bu kadar uzun bir zaman olduğu için doğal olarak 2-3 yıla yaklaştı. Bu Şubat ayı geldiği zaman 3 yıl olacak. 3 yıldır bu mücadele veriliyor. Bu mücadelenin verilmeye başladığında aslında şu söylendi. Ya EYT zaten pişman olundu. Aslında çıkmasaydı daha iyi olurdu. Onun için kademeli emeklilik kısmının imkansıza yakın ya da hiç çıkmayacak, kesinlikle çıkmayacak, beklemeyin böyle bir şey tarzı açıklamalar vardı 2023 yılı sonlarına kadar. Daha sonra gitgide birçok kesim artık anlamaya başladı. Kademeli emeklilik mantığının erken emeklilik değil, emeklilikte adalet talebi olduğunu siyaset kesiminden basın ya da ulusal ya da yerel basına kadar birçok kesim bunu anladı ve ulusal kanallar ya da yazılı basın hemen hemen her gün haberleştiriyor. Niçin haberleştiriyor? Çünkü çok fazla ilgi görüyor. Çünkü çok fazla problem olduğu düşünüldüğü için birçok kesim kademeli emekliliği düşünüyor. Hemen hemen her evde kademeli emeklilikle ilgili adaletsizlik yaşayan en az bir kişi olduğu için doğal olarak bu haberler ilgi çekiyor. İlgi çektiği için de ulusal ve yerel basın kademeli emekliliğe çok fazla ilgi gösteriyor ve her geçen gün de artıyor bu. Bunun artması ne anlama geliyor? Çözüme yaklaşıldığı anlamına geliyor. Daha önceki yayınlarda biz ne dedik? Dedik ki kademeli emeklilik büyük adaletsizlik var ancak ülkemizde bu tarz sorunlar kamuoyunun geneline tesir edecek, geneline etki edecek, bütçe anlamında büyük bir bütçe olan ya da karşılığında büyük bir bütçe olan iş ve işlemler ya da sorunlar genel itibariyle seçim öncesi çözülüyor. Seçim öncesi çözülüyor. Tabii ki tüm sorunlar ya işte şurada şu sorunlar varmış hemen seçim öncesi şunları çözelim denmiyor. Nasıl deniyor? Kamuoyu güçlü bir şekilde oluşturulursa. Şu an 3 yıla yaklaşan mücadelenin bugününe baktığımız zaman her geçen gün mücadele artmış. Her geçen gün çıkan sesin gürleşmesi daha da gür hale gelmiş, daha da gürleşmiş. Ve bugün siyasetçisinden habercisine kadar, sendikacısına kadar ya da bu konuyla ilgili çalışma yapan SGK uzmanlarına kadar birçok kesim artık şuna hemfikir olmuş. Kademeli emeklilik seçim öncesi çözüme kavuşacak. Seçim noktasında 2028'de normal tarih var. Ama İktidar Partisi de muhalefet partisi de 2028'de değil daha öncesinde seçim olacağını biliyor ve zaman zaman bu yönde açıklamalar da oluyor. İktidar Partisi'ne baktığımızda 2027 yılı Kasım ayı işaret ediliyor genel itibariyle. Muhalefet Partisi'ne baktığımız zaman ellerinden gelse bu pazar seçim yapacaklar. O kadar seçimin öncelikli olduğunu söylüyorlar. Muhalefet Partisi ile iktidar partisini dengeye getirecek olursak, iki talebi ya da iki isteği denge noktasında buluşturacak olursak 2026 yılı sonuna doğru seçim olma ihtimali var. O olmadı diyelim, 2027 yılı bahar ayında %90 ihtimal diyebiliriz. Yani bu benim kendi tahminim. %90 ihtimal seçime gidilecektir. Bu seçim takvimi bu şekilde olursa ve bu mücadelede, yani kademeli emeklilik mücadelesi de 3 yıldır devam eden şekliyle biraz daha artarak devam ederse doğal olarak seçim öncesi çözüme kavuşacak. Bahar aylarında olursa 2027 bahar aylarında seçim olursa 2026 yılı sonlarına doğru çözüm noktasında ciddi adımlar atıldığını görebiliriz. Kademeli emeklilik kısmında böyle bu sorunu, bu konuyu sorun çözülene kadar işlemeye, gündemde değerlendirmeye devam edeceğiz. Çünkü her gün kademeli emeklilik konuşuluyorsa biz de her gün burada kademeli emeklilikle ilgili bazı zaman kısa, bazı zaman uzun yayınlar yapacağız. Şimdi gelelim memurlar noktasına. Memurlar yani tüm kamu çalışanları 8. dönem toplu sözleşmede beklenenin çok üzerinde tepki gösterdi. 7. dönem toplu sözleşme ile 8. dönem toplu sözleşmeye baktığımız zaman, karşılaştırdığımız zaman arasında kazanım kısmında ya da memurlara tanınan haklar noktasında, oranlar noktasında baktığımız zaman çok büyük bir farklılık yok. Hatta 8. dönem toplu sözleşme belki bir adım öne bile çıkabilir. Ama 7. dönem toplu sözleşmede doğru düzgün memurlar tarafından tepki gösterilmezken 8. dönem toplu sözleşmede tüm memurlar tepki gösterdi. Sendikaların tamamı gösterdi. Yetkili sendika ve yancısı sendika da dahil tüm sendikalar tepki gösterdi. Burada yetkili sendika ve hemen yanındaki konumlanmış sendika hakem heyetine üye göndermemiş olsaydı şu an çok daha büyük bir gündemle karşı karşı karşıya olacaktık ya da sorun aslında çözüme kavuşmuş olacaktı. Hangi sorun? Memur maaş artışları. Bunun için anlatıyorum. Bugün yani son 3-4 gündür tartışılan konuyla bağlantılı olduğu için. Biz o zaman dedik ki hakeme üye gönderilmesin, memur maaşları bu yıl TBMM'de belirlensin. Ancak yetkili sendika dedi ki ya bizim 58 kazanımımız var. Bu 58 kazanımı riske atamayız. Onun için hakem heyetine üye göndermek zorundayız tarzı açıklamalarla üye gönderdiler. Bir diğeri de biz yetkili sendikayı denetleyeceğiz deyip gönderdiler. Velhasıl bu durum oldu. Ancak bugünkü yaşanan yani 3-4 gündür yaşanan gündeme baktığımız zaman bizim ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkıyor. Eğer o zaman hakeme üye gönderilmemiş olsaydı o zamandan bugüne kadar 3 aydan fazla zaman geçti. Tek gündem kamu çalışanlarının maaşları olacaktı. Kamu çalışanlarının mali ve özlük hakları olacaktı. <coughs> Hem o 58 kazanım hem de memur maaşları hukuki güvence altına alınmış olacaktı. Kanuni güvence altına alınmış olacaktı. Kanuni güvence dediğimiz memur maaşlarında şu an halihazırda 11 artı 7 artı enflasyon farkı saçmalığı maalesef devam ediyor. Bunun yerine örneğin enflasyonun doğrudan uygulandığı bir sisteme geçilecekti belki de. Onun üzerine 11 artı 7'den çok daha bağımsız, çok daha memurun yararına olan bir düzenleme imza atılmak zorunda olunacaktı. Ancak bu olmadı. Geldik bugüne, bütçe görüşmelerinin son gününe, bütçe görüşmelerinin komisyondaki son gününe geldiğimiz zaman son gününde bütçe görüşmelerinin kısmında Üst düzey bürokratlara ve kariyer uzmanlarına 30 bin lirayı aşan oranda, bazılarına 20 bin lira kariyer uzmanlarının üst derecelerde yeni başlayan kariyer uzmanlarına diyeyim. Yani çok yıllık olmayan kariyer uzmanlarına 20 bin 25 bin bandında, diğerlerine 29 bin 30 bin, üst düzey memurlara 50-60 bin liraya yaklaşan 55 bin lirayı bulan iyileştirme öngören bir önerge kabul edildi. Sonrasında 1 Aralık'ta bu kabul edildikten sonra hem sendikalar hem kamu çalışanlarının tamamı büyük tepki gösterdi. Niçin tepki gösterdi? Çünkü biz dedik ki 8. dönem toplu sözleşme memur maaşlarının mevcut durumdan kurtaracak seviyede bir sonuç elde edemiyor. 8. dönem toplu sözleşmeden böyle bir sonuç elde etmemiz mümkün değil. Onun için bu konu memur maaşlarının enflasyondan yıllardır etkilenmesinden kaynaklı kayıplarının telafisi ve önümüzdeki yıllardaki memur maaşlarının reel garantisini, reel getirisinin düşmemesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi devreye girmesi gerektiğini söyledik. O zaman bize hakemle biz bu işi çözeceğiz deyip hakeme üye gönderdiler. Bugün geliyoruz kariyer uzmanlarına ve üst düzey memurlara ek iyileştirme. Ek iyileştirme yapmanın mantığı ne? Enflasyondan dolayı maaşlar çok geriye düştü. Tamam. Kariyer uzmanlarının enflasyondan kaynaklı maaşlarında erime yok mu? Var. Üst düzey bürokratların maaşında erime var mı? Var. Peki bu enflasyon memuru etkilemiyor mu? İdari personeli etkilemiyor mu? Öğretmeni, polis, akademisyeni etkilemiyor mu? Tüm çalışanları etkiliyor. Ama bizim kariyer uzmanlarımız daha önemli mantığıyla çalışma yapılıyor. Buna tüm memurlar doğal olarak karşı çıkacaklar. Çıktılar da zaten. Niçin karşı çıktılar? Çünkü bu üst düzey memurlara ve kariyer uzmanlarına yaşanılan bir adaletsizliği ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışma yok ortada. Ortada tamamıyla enflasyonla ilişkili bir çalışma var. Enflasyonla ilişkili çalışma varsa genele yayılması gerekiyor. Toplu sözleşmede, yani normalde memurlar doğru düzgün ses çıkarmazken 8. dönem toplu sözleşmede tüm memurlar ses yükseltmiş. Hakeme üye gitmesin, memur maaş artışları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirlensin diye tüm kesimler ses yükseltmiş. Bu durum yaşanmamış ve ondan sonrasında biz sendika olarak ve diğer sendikaların birçoğu yine çağrılar yapmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi artık inisiyatif almalı. Memur maaşları ile ilgili toplu sözleşmeye ek olarak bir iyileştirme, bir çalışma yapması gerektiğini, eşel mobil sistemini inşa etmesi gerektiğini söyledik. İnisiyatif alması gerektiğini söyledik. Ancak TBMM'ye baktığımızda sadece kariyer uzmanlarına ve üst düzey bürokratlara iyileştirme yönünde inisiyatif alınıyor. Buna elbette ki karşı çıkılacak. Şu olmuş olsaydı örneğin kariyer uzmanlarının merkezde çalışanlarıyla taşrada çalışanlar arasında bir farklılık var. Özellikle üniversitelerde çalışan mali hizmetler uzmanları üzerinden gidersek büyük bir ek ödemede adaletsizlik var. Bu adaletsizliği ortadan kaldıran bir düzenleme yapılmış olsaydı muhtemelen büyük bir çoğunluğunda bu tepki olmayacaktı memurların. Niye? Ortada bir adaletsizlik var. Bu adaletsizliği çözmek için bir düzenleme yapılmış denirdi. Ancak öyle değil.
Enflasyondan kaynaklı kayıpları telafi için sadece bir kesime çalışma yapılıyor. Bunu kabul etmemiz, bunu ya işte şimdi kariyer uzmanlara yapılsın sonra bize de yapılır mantığıyla hareket etmemiz mümkün değil. Çünkü şunu biliyoruz. Doktorlara yapıldığı zaman da sadece doktorlara yapılmış oldu. Hakim savcılara yapıldığı zaman da sadece hakim savcılara yapıldı. Onun dışında doğru düzgün bir çalışma yapılmadı. 2023 yılındaki 8077 TL seyyanen zammı ayrı tutarsak ki onu herkese yapılan bir çalışmaydı. Onda da memur emeklilere gelelim adaletsizlik kısmına. Eğer bu şeyde bütçe kanununa ek verilen önergede memur emeklilerine ödenmeyen 8077 TL seyyanen zammın emeklilere, memur emeklilerine yansıtılmasına yönelik bir çalışma olmuş olsaydı kim karşı çıkacaktı? Hiç kimse çıkmayacaktı. Çünkü orada bir adaletsizlik var. 2 yılı geçti, 2,5 yıldır memur emeklileri şu an 18.600 civarında bir maaşta eksik durum söz konusu. Bu durumu ortadan kaldıran bir düzenleme olsaydı hiç kimse karşı çıkmazdı. Burada karşı çıkılan husus, eğer bir kayıp varsa bu kaybı ya hep beraber göğüsleyeceğiz ya da hep beraber bu konuda iyileştirme yapılacak. Başka çaresi yok bunun. Kariyer uzmanlarına ya da üst düzey bürokratlara örneğin 30 bin lira iyileştirme yaparsın, bir kısmına 20 bin lira, bir kısmına 10 bin lira gibi bu tarz bir iyileştirme, herkese 30 bin lira niçin yapmıyorsunuz diyen yok zaten. Görev, yetki, sorumluluk kapsamında ona göre bir dağılım söz konusu olabilir. Hatta bunlara bile girmeye gerek yok. Hala hazırda oransal zam uygulanacak Ocak ayında %18, 18,5 gibi gerçekleşecek. Buna enflasyondan bağımsız olarak, yani enflasyona dahil olmayacak şekilde refah payı şeklinde düşünebilirsiniz. Örneğin %15 ilave artış yapılmış olsaydı, %15 dediğimiz şeyde kariyer uzmanlarında 15 bin liranın üzerinde tekabül edecekti. Üst düzey bürokratlar zaten 150 bin liraya yakın maaşları var. Onun üzerinde maaş alanlar var. Onlarda da o 25-30 bin lira fark edecekti. Ya da %20 ilave %18 artı %20 %38 şeklinde. Tabii ki o dediğim refah payı şeklinde olursa, enflasyonla ilişkilendirilen bir artış olursa bu doğru bir düzenleme olmaz. Böyle bir düzenleme yapılsaydı buna hiç kimse karşı çıkmazdı. Ya işte kariyer uzmanlarına 20 bin liraya yakın artış yapılıyor. Bizim maaşımız 50 bin lira olduğu için 10 bin lira, 9 bin lira, 10 bin lira artışa tekabül ediyor. Biz bunu kabul etmiyoruz diyen bir memur çıkmayacaktı. Niye? Herkese maaşının oranında görev yetki ve sorumluluğunun oranında artış yapılmış olacaktı. Ancak bu böyle olmadı. Onun için de şu an özellikle kariyer uzmanları ve üst düzey bürokratlar, tabii ki büyük bir kısmı fake hesaptan yazıyorlar sosyal medyada. Gerçek hesaplardan yazan 100 taneden 3 tanesi belki gerçek hesaptır. Onun dışındakilerin tamamı fake hesap şeklinde yazıyorlar ve diyorlar ki hazımsızsınız. Yok işte bize verilecek olan maaşa gelire göz dikiyorsunuz. Size verilen maaşa gelire kimsenin göz diktiği yok. Buradaki sorun bütçe, devletin bütçesi. Devletin bütçesinden dağıtım adil olmak zorunda. Özel sektör olmuş olsa bunu belki söyleyebilirsiniz. Ama devlette, kamu bütçesinde böyle bir şey söz konusu olamaz.
Eğer bir eksiklik varsa tüm memurların maaşlarında şu an eksik ödenen 2,5 yıldır enflasyon kaynaklı kayıplar var. Bunun telafi edilmesi gerekiyorsa bunu bir kesime değil tamamına yayılması gerekiyor. Belli oranlarda görev yetki sorumluluk çerçevesinde yapılması gerekiyor. Bu yapılmayıp sadece belli kesime yapılırsa Allah kusura bakmasınlar, buna her zaman karşı çıkmaya devam edeceğiz. Adaletsizliği gidermeye yönelik bir çalışma olursa bundan yana sorun yok. Ama herkesi etkileyen bir sorunda sadece bir kesimin sorununu çözelim mantığına her zaman karşı çıkacağız ve karşı çıkmaya devam edeceğiz. Karşı çıkarken de hiç yapmayın, şöyle yapmayın, böyle yapmayın değil. Bunun çerçevesinin genişletilmesini, alanının genişletilmesini talep eden şekilde karşı çıkıyoruz. Tümden hiç vermeyin mantığıyla değil. Ve şunu da söyleyeyim, bize vermiyorsanız onlara da vermeyin şekli biraz ona evirmeye çalışıyorlar ama buradaki bize vermiyorsanız onlara vermeyin değil. Onlara ya da daha farklı gruplara farklı farklı zamanlarda bu artışlar yapıldığı için özellikle alt düzeyde çalışan memurlar ya da işte öğretmenler, polisler gibi, sağlık çalışanları gibi memurlara hiç yapılmamış oluyor. Onlara bu bütçe, kamu bütçesinin büyük bir kısmı, personel ödemelerindeki bütçenin büyük bir kısmı bu tarz ödemelere, bu tarz iyileştirmelere kullanıldığı için diğer memurlara hiç yapılmıyor. Onun için kusura bakmasınlar. Genele yayılan sorunlarda genele yayılan çözüm olmak zorunda. Bunu bugün de söylüyoruz, yarın da söyleyeceğiz, daha sonra da söyleyeceğiz. Dün de söylüyorduk zaten. Bunu hep söylemeye devam edeceğiz. Bu konu muhtemelen ilerleyen günlerde de yine konuşulacak. Çünkü şu an geri çekiliyor teklif ve iktidar partisinin geri çekme nedeni olarak söylediği şey şu: ileriki günlerde çerçevesinin daha geniş tutulduğu tüm kamu çalışanlarını kapsayan bir düzenlemeye dönüştürmek. Bu noktada da biz sendika olarak mücadelemizi büyüterek devam edeceğiz. Bu düzenlemenin hem kapsayıcı olması hem de bir an önce çıkması noktasında mücadelemize devam edeceğiz ve konuyu takip etmeye, süreci takip edip değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.